Ama anahtarı
Mehmet Usta örüyor örüyor, yıkıyor, tekrar örüyor. Çok seviyor.
Ya şey anlamadım.
Bu da buradan devam ediyor. Hüseyin Usta burada oynuyor. Elektriklerimiz bu taraftan çekiliyor. Güzergahları. Mutfağın hat geliyor. Evet, buradan salona girdik. Eski salon kapısının arasından buraya geçen peteklerin yeri bu. Bu hattımızda salonun kalorifer hattı. Duvardan yaklaşık bir, bir metre civarında başlıyor hat. Bu da elektrik hattımız, alttan geçecek elektrik hattımız. Karşı duvara priz ve anten çekilecek.